Brawl Stars'ın yepyeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. OrhanaGörevVer serisine devam ediyoruz. Bu seriyi çok sevdiniz. Ben de ondan dolayı video atmayı artık ekstrem seviyeye getirdim. Neredeyse her gün bu seriyle ilgili video atacağım. Görevi henüz yayınlanmayan arkadaşlara özellikle videolarımı sıklaştırdığımı söylüyorum. Görev yazmaktan kesinlikle bıkmayın. Sizleri bekletmeden hemen ilk görevimi alıyorum. Can Göktaş T Y T isimli kardeşim, abi Poco ile tek hesaplaşmada birinci olamazsan beni kulübüne al. on dört bin beş yüz kupayım artı bir leyin görsün. Abi en sevdiğim kanalsın demiş. Teşekkür ediyorum kardeşim. İlk göreve başlıyorum. Görev başarılı olsa da kardeşim videonun altındaki açıklamadan kulüp etiketine bakarak kulübümüze katılabilirsin. Kutuları toplayarak ortaya doğru ilerleyeceğim. Bugünkü hesaplaşmada bayağı bir kutu var ortada. Onlardan da almamız lazım ama şu adam beni biraz ayar etti. Şu adam da bırakmıyor peşimi de ya. Arkadaşlar bu maç kutuyu mutuyu boş verdim. Ben bu adamı kesene kadar uğraşacağım. Gel bakayım. Ultiyi de doldurdum. Şimdi o bana saldırır muhtemelen ama bende ulti var. dört yüz canla kaçtı. Neyse şuradan bir daha dolanalım. Resmen Kabe'yi tavaf ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Adam oraya kaçıyor, ben öbür tarafa gidiyorum. Hadi son bir vuruş. Ya son anda denk gelmedi. Neyse şuradan ben bunu keseceğim şimdi. Ultim de var. Piper aldı intikamımızı ama benim intikamımı niye alıyorsun kardeşim? Ben öyle yaparsan seni keserim. Yapmayacaksın yani bunu. üç kişi kaldık. Piper sekiz, kaç şundan kaç şundan. Kaçamadık. Görev başarısız. Dediğim gibi videonun altındaki açıklamadan kulüp etiketini bulabilirsin kardeşim. Oradan kulübümüze davetlisin. Özellikle kalıcıysan gelmeni daha çok tercih ederim. Çünkü kalıcı bir yüz kişi kurmaya çalışıyoruz. Hemen ikinci görevimize geçelim. Alparslan isimli kardeşim Rico ile maça gir, sektirerek adam öldüremezsen bir büyük kutu aç demiş. Bu görev beklediğimden biraz kolay geldi açıkçası. Maça girip bakacağım. Biraz zor buluyor sanki takımı. dörtten üçe düştü arkadaşlar. Oyunun bile matematiği şaştı. Her savaşçı kendi başına diyor. Biliyoruz kardeşim. Biz yalnız kurtuz. Bir normal vurayım dedim. Otomatik vurmayayım dedim. İki tane top boşa gitti. Şunları keseyim kimse gelmeden. Frank geliyor arkadaşlar. Herhalde sesimizi duydu. Şunu kesmem lazım. Frank gelme, Azrail'in olurum. Frank uzaklaş. Kutuyu aldı. Arkadaşlar öfkem Frank'in üzerinde olacak maç boyunca.
Orada Piper var. Piper vursa şuna bir tane ne güzel olur da vurmuyor. Kutu da pek kalmamış ortada. Ultimi de kasmam lazım. Bu arada arkadaşlar Penny sektirerek vurmaya çalışıyor kutulardan. Ondan kaçtım. Ne olur ne olmaz. Şurada Bibi'yi de kesemedik son anda. Bayağı bir canı azaldı ama bir iki tane daha vurabilir miyim diye düşünüyorum da Penny'e. Tam canı azalınca kaçıyor. Az önce de aynısını yapar gibi oldu. Kutuların arkasına da güzel saklandı. Muhtemelen bu oynamayı biliyor. Biraz dikkat etmem lazım buna. Az kala ölebilirdim. Ultiyi tamamen boşa attık. Gördüğünüz gibi. <laughs> Yani Rico da biraz açıkçası ne bileyim. Kaç ne? Az kala ölüyordum ya. Bir an ne diyeceğimi şaşırdım. Bir yandan öldürmemem lazım. Bir yandan da ölmemem lazım. Çünkü sektirerek öldüreceğim. Şunu biraz rahatsız edeyim bakayım ultiyle. Ama güzel yere saklandı anladığım kadarıyla. Nerede olduğunu tam tespit etmem lazım. Ona göre çünkü top sektireceğim. Bu arada arkadaşlar adam dedi ki sen beni bulacağın yok, ben bari ortaya çıkayım dedi. Diğer tarafa gitti, baksana adama. Canı çok az şu an. Şunu kesmem lazım arkadaşlar. Canı bayağı az. altı yüz on dört vuruyorum ben. Güzel vuruyorum ha. Şuradan beri sektirerek öldürebilir miyim? Onu deneyeceğim en son. Artık burada da öldüremezsek muhtemelen normal kesmek zorunda kalacağım. Öldürdüm arkadaşlar. Bu görev başarılı oldu. Hemen bir sonraki görevimize geçelim. Bu arada arkadaşlar size kısa bir hatırlatma yapıyorum. Görev vermeyi unutmayın yorumlarda. Hemen görevimize geçelim. Miraç Yağan isimli kardeşim. Abi bulla birinci olamazsan bir büyük kutu aç. Ne olur al abi demiş. Hemen alıp göreve başlıyorum. Muhtemelen bu görevde de pek zorlanmam ama bir deneyeceğiz. Belli olmuyor bu görevler. Bu arada arkadaşlar son ekstra bir görev ekleyeceğim. O görevde sürpriz olsun size, öyle söyleyeyim. Şimdi, şimdi söylemeyeyim, sürprizi kaçmasın. Şöyle ortaya doğru ilerleyeceğim Bull'la. Çünkü fazla kutu almam lazım. Orta kutu dolu bu arada. Daryl sıkıntı çıkarmaz bize inşallah. Bir şey yapamaz herhalde bu da. Şuradan bir iki kutu daha almam lazım arkadaşlar. Bir tane aldık ama şu Colt'a ayar oldum. Colt ne var ne yok bizim üstümüze atıyor. Colt beni sinir etti ya. Her maç biri geliyor karşıma böyle beni sinir eden. Bu sefer de Colt sinir etti.
Colt'u öldürmem lazım. Plan kuruyorum. Ama nasıl bir plan kurduğumu ben de bilmiyorum. Şuralardan çevirip yakınlaştırmaya çalışıyorum. Hadi. Ya son anda öldüremedim. Adamı yana, yanıma yanaştırmaya çalışıyordum. Ne bileyim olmadı ya. Neyse ona ayar oldum bayağı. Onu tekrar öldürmem lazım yani onu. Çünkü o bana maç boyu rahat vereceğini düşünmüyorum. Ne var ne yok bana sıkıyor. Şunu alamaz mıyım acaba? Büyük de buradan gelirdi. Gel bakayım şuraya. Onu bula bırakmamam lazım. Bul daha da güçlenir. Yani ne var ne yok. Ben adam benden başka hiçbir şeyle uğraşmıyor. Şuradan acaba ultinin yarısını yedik ya. Adam bizi kesti arkadaşlar. Bu görev başarısız. Yapacak bir şey yok. Bayağı da sinir oldum adama. O adamı kesip görevi kaybetsem o kadar sinir olmazdım. Hemen şuradan büyük kutuyu açacağım ama büyük kutudan ilk önce normal kutu var. Onu da açmak zorundayım. Bu arada arkadaşlar bu hesabı tamamen sizin için kastım. Bazı insanlar diyor ki hazır kutuları açıyorsun. Kesinlikle öyle bir şey yok. Tamamen emek veriyorum, uğraşıyorum. Şu elli puanı da Tara'ya vereceğim. Tara'yı da geçen sizle beraber çıkarmıştık. Bir sonraki görevimize geçelim. Taha Kaan Göktaş isimli kardeşim. En düşük kupalı karakterinle iki ulti dolduramazsan bir büyük kutu aç. Abi ne olur beni videoya al demiş. Hemen görevine başlıyorum kardeşim. En düşük kupalı karakterimiz Tara olduğu için biraz sevindim açıkçası. Tara ile oynamayı seviyorum. Ama Tara ile ulti kasması biraz daha zor oluyor. Onun için de her güzelin bir kötü yanı vardır. Biraz katlanacağız ona. Kutuları alarak bin beş yüz vurmam da çok güzel oluyor açıkçası. dört vuruşta alıyorum. Şu iki kutuyu da kimse gelmeden alacağım hızlı bir şekilde. Takım bu arada sekize düştü. Ulti kasmamız zorlaşabilir. Şuradan bilerek yedim onu ama diğerlerini bilerek yemedim tabi. Bilerek yedim o ilk skill'i ki o kutular alınsın diye. Ama devamındakileri bilerek yemedim, ne yalan söyleyeyim. Şunu hızlı bir şekilde kesiyorum arkadaşlar. Biraz canına susamıştı. Şu kutularla uğraşacağım. Bir de ulti kasmam lazım da ultiyi nasıl kasacağım hiç bilmiyorum. Takım üçe indi ya. Arkadaş biraz yavaş olun ya. Hadi. Şunlardan bir ulti doldurmam lazım. Hadi. Ne? Oraya gidecek zannettim. Bir ultim boşa gitti. Olsun, bir ultim boşa gitti ama ben bunu kesmem. Ultiyi kasarım muhtemelen bunda. Gel bakayım. Bir iki tane daha vursam ulti kasılacak da gidiyor adam. Gel gel. Üstüme doğru gel. Gelsene ya. <laughs> Hadi tamam arkadaşlar, ultiyi kastım ve ultiyi atıyorum, bir de vuruş yapıyorum. Bunu çok seviyorum ya. Bu karakteri harbiden çok seviyorum. Çok sevdim yani. Sizle beraber sevdim. Neyse hemen bir sonraki görevimize geçelim. Bu son görevimiz. Bundan sonra ekstra bir görev ekledim. Onu da izlemeyi kesinlikle unutmayın. Videonun sonuna kadar geldiyseniz. Murat Sebet isimli kardeşim en çok kupalı olan karakterinle tek hesaplaşmada ikinci olmaya çalış. Yapamazsan bir büyük kutu aç. Anladığım kadarıyla büyük kutu. Abi videoya almamışsın, bari sonraki videoya al. Ne olur al abi demiş. Hemen alıyorum, başlıyorum kardeşim. Nita da aslında kolay kupa kastığım karakterlerden. Bugün beş altı tane maç attık. Bir tane Shelly ile denk geldik. Hepsini kazandık. üç tane görev vardı. O üç görevi yaptım. Ekstra kutuları falan açtım işte. Bayağı bir ilerlettim oraları. Ayrıca çok da hızlı kupa kastım. Bunlar da yakında beş yüz kupaya çıkarırım. Bu hesapta on on beş bin kupa arasına gelir. Zamanla karakter çıkarsa yirmi bine doğru gider ama yirmi bine gitmesi biraz tabi zaman alır. Şurada bayağı bir kutu var. Hemen şunları temizlemem lazım. Ayıyı güzel atmam lazım. Ayı çok işe yaradı arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada. Şunu da alayım ben hemen. Bunu kesemez miyim acaba? Bir vuruş daha yapmam lazım. Ulti adam aksesuar attı ya. Neyse tekrardan. Onun canı doldu mu? Bayağı bir canı doldu ya. Son anda kesecektik onu. Neyse şuradan sıkıştırıp kesmeye çalışacağım. İki yükü varmış. Ben onu beş nasıl gördüysem bir an beş zannettim. Ona, onun peşine takıldım. Neyse altı tane yükümüz oldu. Ayı acaba kimi gösteriyor? Çimende gizlenen biri var anladığım kadarıyla. Şimdi ortaya çıkar o. Bakalım kimmiş o? Bibi'ymiş arkadaşlar. Hemen şunu kesip peşine Bibi'yi de keserim muhtemelen. Ayıyı da güzel attım derken bu arada ikinci olmam gerekiyordu. Ölüyorum hemen. Öldüm. Bu görev de böylelikle başarılı oldu. Bu arada arkadaşlar bütün görevleri şu an bitirdik. Ekstra benim eklediğim bir görev vardı. Onu size şimdi söylüyorum hemen ekrana gelip. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orada kupa yolunda açılmayan bir karakterimiz var. Ayrıca ilerisinde biraz daha puanımız var. Bunları açacağız. Bunlar nasıl açacağız? Maça gireceğim. Maçta birinci olamazsak burayı komple açacağız. Yeni savaşçı açıldı seçeneği var. Bayağı bir sizin gözünüze de takılıyor. Benim gözüme de takılıyor. Buna sinir oluyordum. Bunları inşallah görevi kaybeder açarım. Açıkçası açılmasını istiyorum. Shelly'yi seçeceğim. Shelly ile biraz iyiyim. Hem iyi oynamaya çalışacağım hem de kaybetmek istiyorum.
sekiz bin kupa yapıp oradaki diğer kahramanları da alacağım. Ayrıca o zamana kadar bayağı bir kahraman daha da çıkar. Bu hesabı da fulllemeyi düşünüyorum ama ilk önce ana hesabı fullleyelim. Ondan sonra bununla uğraşırız. Görevlere yetişebilmek için ekstra bir hesap daha kasarım muhtemelen. Sırf sizin için kasacağım bunu. İlerleyen zamanlarda tabii, e, bir gelir sağlamaya başlarsak muhtemelen kutuları elmasla da açarız. Ama şu an daha yeni olduğumuz için mecburen kutu kasmamız gerekiyor. Uğraşmamız gerekiyor. O zaman daha fazla görev alırız ama ben inanıyorum ki siz benim her zaman yanımdasınız. Şu halimle de yanımda olduğunuzu düşünüyorum. Bunu da kestim güzel bir şekilde. Geçen de Colt sinir etmişti beni. Şimdi de Colt geldi. Bayağı da hasarını yedim arkadaşlar. Ortaya doğru gideceğim. Bu arada arkadaşlar kupa kasmanın en güzel taktiğini size şöyle söyleyeyim. Herhangi birine kafayı takmayın. Takınca sonunuz benim gibi olur. Bu arada öldüm. Görev başarısız oldu. Bu beni sevindirdi açıkçası. Kupa yoluna giriyorum hemen. Hem sizi hem de kendimi bu dertten kurtarıyorum. Tıklayalım bakalım. üç kupa eksik kalmış. Arkadaşlar Bo çıktı. Arkadaşlar. Dermişim. <laughs> Çıktı ama bedava çıktı yani. Kutudan çıkmadı. <laughs> Öyle video atanlar var. Onlara çok gülüyorum. Bu arada küçük kutudan bir şey çıkmaz. Bizi şaşırtmaz. Dynamike'a puan gelmiş. Hemen o puanları verelim. Arkadaşlar bu tarz videoların daha sık gelmesi için videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.